Selam. Şimdi bugün konumuz ırkçılık, yani faşistlik üzerinde. Bakın Kur'an-ı Kerim'de hiçbir zaman seçilmiş bir millet veyahut e, üstün bir ırk, üstün bir millet gibi şeyler yoktur. Veyahut e, farklı farklı dinler olup da o dinler arasında bunu bir başka bir dini üstün tutmak diye bir şey de yoktur. Kur'an-ı Kerim'e göre zaten bir din vardır. O da İslam'dır. Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e kadar her daim, her çağa koşullarına uygun olarak tebliğ ettirilmiştir peygamberler tarafından. Yani peygamberlere tebliğ ettirilmiştir Yüce Rabbimiz tarafından. Ve bunlar bozula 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 farklı farklı dinlere bürünüyorlar veya mitolojilere dönüşüyorlar. Ve bunun üzerine hep yeni peygamberler geliyor. En sonunda e, bir olgunluk çağına geldikten sonra insanlık Hazreti İbrahim tevhid tohumlarını ekiyor ve bu kez tekrar daha olgun bir şekilde kitap olarak, yani kitaba bürünmüş bir şekilde, daha önce çünkü kitap olarak gelmiyordu. En fazla bir taşa falan belki kazıyordular. Orasını artık tarihte e, arayıp bulmak lazım. Ama o anlamda bir kitap olarak elimizde olması bir daha işte e, Hazreti İbrahim'den sonra olmaya başladı. Ve e, ilk başta bu bozularak Yahudiliğe dönüştü. Tevrat'ın içinde illaki doğru şeyler de vardır ama Tevrat oluşturan kitaplar arasında, ama çoğunluğu da artık uydurulmuş İsrailoğulları tarafından Yahudilerin üstün ırk olduğunu dünyaya kabul ettirmek için o amaçla değiştirilmiş, içine eklemeler yapılmış bir kitap haline gelmiş ve yani kısacası bu bozulmuş. Bozulduğu için de Yahudilik ortaya çıkmış. O yüzden de Hazreti İsa gelmiş. E bu sefer Hazreti İsa da İslam'ı tebliğ ettiği halde o da bozuluyor. İşte Hristiyanlık ortaya çıkıyor. Ama illaki İncil'in içinde de doğru şeyler vardır. Veyahut gerçek ilk İncil bulunabilse e, zaten görülecek ki Kur'an-ı Kerim'den bir farkı yoktur. Sadece o çağına göre e, tebliğlerde bulunulmuştur. Ve en son ama Yüce Rabbimiz Hazreti Muhammed ile tam da putperestliğin böyle ortasına, Arap coğrafyasına e, dinini, dinimizi ke- kemale erdiriyor. Direkt İslam olarak Kur'an-ı Kerim'de de zaten bunu direkt belirtiyor. Ama bu sefer bir farkla Allah bizatihi kendisinin onu koruduğunu söylüyor. Ve Kur'an-ı Kerim değişmeyeceğini ve gerçekten değişmiyor. Bu sefer o yüzden yeni peygamberin de gelmeyeceğini açık açık buyuruyor. Gelmesine de gerek yok çünkü bu sefer dediğimiz gibi Kur'an'daki İslam korunmuş halde olduğu için ve onu yaşayan Müslümanlar şu andaki olduğu gibi bozulmuş olsa da bir şey değişmiyor. Çünkü isteyen Kur'an'a dönebiliyor. Kur'an'a giden, Kur'an'daki İslam'ı yaşayan gerçek bir Kur'an mümini olabiliyor. Ama bir gün isteyen bir insan gelip gerçek Hristiyanlığı yaşayayım ya daha doğrusu şey, işte o zamanki İslam yaşayayım diyemez. Çünkü yok, elinde veri yok, doğru dürüst bilmiyor.
Ama en son artık bütün hepsini toparlanmış Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim ile. Ki çünkü Kur'an-ı Kerim yeni bir şey getirmemiş. Önceki Hazreti İbrahim'le de Hazreti Musa'ya da mesela onlar bu örnek olarak veriliyor. E, sayfelerindekilerin e, onaylanması oluyor. Kısacası bu Sümer mitolojisindeki olan olaylar diğer Türk mitolojisinde ve diğer bütün mitolojilerde geçen Nuh tufanından tutun da bütün yaratılışa kadar bütün olayların çoğu neden birbirine benziyor? İşte bu yüzden, çünkü bunlar hep Allah peygamber yoluyla bize tebliğ ettirmiştir. Ama bozulduğu için bunlar ister istemez değişiyor. Biraz değiştiği için hepsi birbirinden farklı oluyor. Kimisi de tamamen bozulduğu için bayağı uydurmalar giriyor içeri derken en sonunda da işte mitolojilere dönüşüyor. Ve kimisi de o yüzden bugün diyor ki bazı dinciler, daha doğrusu bazı dinsizler, daha doğrusu ateistler, agnostikler falan. Onlar da diyor ki bakın tüm dinler yalandır. Hepsi Sümer mitolojisinden uydurmalarını almış, kitaplarına koymuşlar diyorlar. İşte aslında öyle değil, tam tersi. Bu din İslam'ın hakikat olduğunu, gerçek olduğunu ortaya koyuyor. Çünkü İslam zaten bunları açık ve net söylüyor. Ve kısacası Peygamber Efendimiz'e de ümmi bir peygamber olduğu dile getiriliyor. Bugün işte bu dincilerin uydurduğu gibi e, okuma yazma bilmeden alakası yok. Öyle bir şey değil o. Tam tersi kitap ehli olmayan demek. Yani daha önceki bir ayette de var bu. Daha önce o kitapları okumuyordu. Yani Tevrat'ı, İncil'i okumup, okumuş, onlar üzerine çalışmış, onları sağ elinden yazmış değildin diyor Allah Yüce Rabbimiz Hazreti Muhammed için. Yani kısacası hiçbir şekilde o kitapları bilmeyen, mesela örnek olarak vereyim. E, dinler tarihçisi, şu an çok dinlediğim için bu aralar Profesör Doktor akademisyen olan e, Zafer Duygu mesela o konuları hepsini işlemiş. Bütün Tevrat'ı Yahudilerden daha iyi biliyor. İncil'i Hristiyanlardan daha iyi biliyor. Kur'an-ı Kerim'i çok iyi biliyor. Şimdi bu yeni bir peygamberim dese, yeni bir kitap yazsa birileri buna şüpheyle bakar. İnkarcılar der ki bu hepsini biliyor, uydurdu bir şey. İşte bu Yüce Rabbimiz bundan bahsediyor. Hazreti Muhammed işte bunların hiçbirini okumuyordu da bilmiyordu da. Ama bu okuma yazma bilmediği anlamına gelmiyor. Öyle bir şey yok. Bilgisiz bir insan değildi. O Tevrat'ı, İncil'i bilmiyordu. Yani bu anlatılanları bilmiyordu. Yani bunları kendisi uydurmadı. Bunların hepsi bir vahiy olduğunun kanıtı. Yani bilmediği bir şey hakkında bir şey yazamaz. Sümer mitolojisini de bilmiyordu. Hiçbirini bilmiyordu. Yani bunları ben biliyorum. Ben bunlardan şimdi bir şey toplayayım. Hem de öyle bir toplayayım ki ortaya koyduğum şey bunların yanlışlarını düzeltmiş olsun. Ee, bugün mesela baktık mı tarihe, Sümer mitolojisinin olsun, diğerlerinin hepsi hepsine, İncil'e, Tevrat'a, Kur'an'ın anlattığının daha doğru olduğunu, haklı olduğunu görüyoruz. Yani adam, bir insan kalkmış, toparlamış her şeyi, toparladığı her şey de doğru çıkmış. İşte böyle bir şey olmadığı zaten açık ve net ortada. O yüzden bunun bir ilahi söz olduğunun ispatı. Zaten bu ayetlerden de onu anlıyoruz. Şimdi e, gelmek istediğim nokta şudur.
E, Tevrat, yani bugünkü Yahudilerin inancı, onların okudukları kitaplar aslında amaçladığı şey sadece şudur, o da şu: Yahudilerin üstün bir millet olduğu, üstün bir ırk olduğu, üstün bir din olduğu, onlara vaat edilmiş toprakların olduğu, onların Allah'la e, anlaşmalar yaptığı, onlardan başka herkesin ikinci, üçüncü sınıf insan olduğu, onlar arasında her şey onlar için yaratıldı ve her şeyin onların olacağı ve cennete de sadece onların gideceği. Yani böyle bir sığ bir şey. Yani Kur'an'la kıyaslarsanız Kuran evrenseldir. Hiçbir şekilde kişiye, kişiyle alakası yoktur. Bütün insanlıkla alakası vardır. Hristiyanlıkta yine her şey e, o Paulus'un falan mektuplarıyla alakalı falan derken hep aslında İsa'nın hayatıyla ilgili. Hazreti İsa'yı Hristiyanlığa baktık mı tanrılaştırmaları, Tanrı'nın oğlu gibi görmeleri böyle şeylerle alakalı. Yine evrenselle alakası yok. Ve bunlardan ister istemez e, ırkçılık, dincilik, faşistlik çıkabiliyor. E, Kur'an-ı Kerim'e bakıyoruz. Hiçbir şekilde alakası yok. Tam tersi Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz bize verdiği mesajda, ki bu mesaj evrenseldir, herkes için geçerlidir, her çağ için ve her yer için ve tüm evren için geçerlidir. Kur'an-ı Kerim'de diyor ki üstün bir millet, üstün bir ırk, üstün bir din yoktur. Zaten din tektir, o da İslam'dır. Yani başka başka dinler yoktur. Ve e, Yüce Rabbime, Rabbimize göre, Allah'a göre, Kur'an-ı Kerim'e göre, İslam'a göre, bizim inancımıza göre, yani Kur'an'daki İslam'a göre takva vardır. Yani üstünlük takvadadır. Ama şimdi mesela ben bir dindar cumhurbaşkanı istiyorum söylemi buna uymaz. Çünkü kimin kimden üstün olduğunu bir tek Allah bilebilir. Çünkü içi, insanın içini, niyetleri, kalbi bir tek alim olan Yüce Allah bilir. Çünkü Allah her şeyi görür, bilir, işitir. Yani ona hiçbir şey gizli kalmaz. En derinimizdekiler bile, kendimize bir gizlediklerimiz bile her şey Allah'a açıktır. Allah bize can damarımızdan daha yakındır. Yani kimin kimden dindar olduğunu, kimin daha iyi bir Müslüman olduğunu biz bilemeyeceğimize göre kimin daha üstün olduğunu bilemeyiz. Ve bu bir şeyi de çökertiyor aslında. Mesela Türkiye'ye bakıyoruz bugün. Dinin, dindarlığın, muhafazakarlığın güya temsilcisi olduğunu iddia eden bir parti var, AK Parti. Ee, bu bir kere AK Parti'nin, A K P'nin e, baştan şeyini çökertiyor. Çünkü onlar kendilerini, bakın biz namaz kılıyoruz, biz e, Kuran okuyoruz, yok biz Allah ismini ağzına düşürmüyoruz, her yerde selamun aleyküm diyoruz, aleyküm selam diyoruz, besmele çekiyoruz derken bakın işte biz bunun temsilcisiyiz, biz dindarız, bizi seçin demeleri var ya aslında Kur'an'a ters. Çünkü Kuran diyor ki Allah ile aldatmak, aldatmaktan bahsediyor Yüce Rabbimiz. Bu Allah ile aldatıl, aldatılmayın diyor. Yoksa üzerinize pislik yağdırırım diyor. Pislik iner üstünüze diyor. Yanlış yolda giderseniz hep pislik yağar üzerinize. Ve e, Şöyle bakmamız lazım. Biz insan olarak kimin kimden üstün olduğunu bilemeyeceksek, kimin gerçek anlamda samimi namaz kıldığını, kimin o maun namazını kıldığını, yani lanetlenmiş olan namazı kıldığını bilemeyeceksek, o zaman biz hiçbir şekilde şu daha dindardır, yok bu sakal bıraktı ki sakal dinle alakası yoktur, dinin ölçüsü değildir. Peygamberin en büyük düşmanı da sakal bırakıyordu, peygamber de bırakıyordu. Peygamber Efendimiz uzun saçı da kullanıyordu. Bugün uzun saç kullanana karı diyor, kadın, e, orospu karı diyorlar. Yani böyle bakamazsın. Saç, sakal, giyim, kuşam, bunlar hep kültür, töre, örf. Yani bunların dinle alakası olamaz. Kaldı ki bu din diyoruz ki biz evrenseldir. Tüm yeryüzüne, tüm evrene geçerli olduğuna göre bunu giyim, kuşamla veyahut ne bileyim saç, baş, sakalla ölçemezsiniz. Neyle ölçersiniz ama temizlikle. Yüce Rabbimiz buyuruyor ki ey örtüsüne bürünen kalk e, ve uyar diyor. Ve diyor ki temizle kendini, temizle kendini pislikten diyor açık açık. Yani Yüce Rabbimiz istiyor ki temsil ettiğin bu davayı temsil etmen için temiz ol. Güzel giyin, güzel kok. Yani tertemiz ol ki insanlar senden dik, dik, diksin, diskinmesin. Ama bu sakalını uzatmışsın ama güzel yapmışsın veya sakal uzatmışsın böyle ama bok gibi olmuş, çirkin olmuş. E tabii ki işte o pislik, o sakalı, yani bir taraftan bakarsanız uzatabilirsiniz de ama uzatırsanız da ama bakmazsanız ona pislik içinde olursanız işte bu yanlış. Ama ister uzat ister uzatma, temiz olman gerekiyor. Yani önemli olan neyi nasıl yaptığınız değil. Yaptığınız şeyin neye hizmet ettiği. Yani yürüdüğümüz yol, mesela Peygamber Efendimiz nasıl yürüdüğü önemli değil. Yürürken nereye yürüdüğü önemli. Namazı nasıl kıldığı değil. Neden kıldığı önemli. Yani istediğin gibi kıl. O anlamda sen Allah'a rükû et, secde et. İstediğin gibi dua et Allah'a. Önemli olan o an Allah'a yalvarıyorsun. Allah'la baş başa kalıyorsun. Allah'la sohbet ediyorsun. Aynısını Peygamber Efendimiz yaptı. Sen de yapıyorsun. Ama sen onun okuduğunun aynısını okumak zorunda değilsin. Yani nasıl yoldan yürüdüğün çok önemli değil. Önemli olan o dost doğru yoldan yürümek. Yani kısacası bunu kimin yaptığını biz bilemeyiz. Peygamberler hariç. Peygamberler de biliyoruz çünkü onlar peygamber olduğu zaten tebliğ edildiği için e, tabii ki onlar doğru olacak. Onun için peşlerinden gideceksiniz. Kaldık ama Peygamber Efendimiz'e dahi Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de iki sıfatla bize onu e, öğretiyor. Bir e, peygamber ismi zaten Kur'an'da geçmez. Bir nebi, bir de Resul olarak geçer. Nebi peygamber olduğu, seçilmiş olduğunu dile getirir ve Nebi e, yanlış da yapabilir ki birçok yerde yanlış yapmış ve Kur'an-ı Kerim ayetlerinde uyarılmıştır açık açık. Ve hatta sahabesi ona kaç kere gelmiş, birçok kez gelmiş, demiş ki ya e, ey Nebi bu senden mi yoksa vahiy mi diye ve Peygamber Efendimizin kendinden olduğunu bildikleri konularda kabul etmedikleri, onu sorguladıkları, hatta kendi önerilerini ortaya koydukları ve Peygamber Efendimiz de bunu kabul ettiği olaylar var. Yani o hurma ağacı aşılamada yanılmıyorsam bir şey vardı. Ondan sonra e, bir savaşta yine yer tutma anlamında ve Peygamber Efendimiz burada sahabelerin bu işi ondan daha iyi bilenlerin söylediklerini kabul etti ve kendisi dediğinden vazgeçtiği oldu. Çünkü O da bir insandı. O da hata yapabilirdi ve uyarılmıştı da. Ama Resul olarak geçtiği yerlerde Kur'an-ı Kerim'de onun yanılmaz olduğunu Allah dile getiriyor. Ve ona uymanız gerekiyor diyor. Çünkü ona uydun mu zaten Kur'an-ı Kerim'e uyarsın. Çünkü Resul zaten Kur'an'ı tebliğ ettiği anda oluyor. Yani Allah'ın ayetini tebliğ ederken Resul oluyor. Elçi oluyor. Ve kısacası zaten ayet ki orada da ayet var. Eğer diyor o bizim sözümüz üzerine bir söz katsa ya değiştirseydi diyor Yüce Rabbimiz ayette, onun can damarını keserdik diyor. Kopartırdık diyor ve kimse de bizi engelleyemezdi diyor. Yani Resul bize e, emanet ettiği Kur'an-ı Kerim'deki ayetlere bir şeyler katmış olsa ya da eksiltmiş olsaydı zaten Allah onu direkt bütün herkesin önünde kopartırdı damarlarını ve canını alırdı. Öyle bir şey olmadığına göre demek ki hiçbir şekilde bir şey eklememiş ki zaten Kur'an-ı Kerim'i Allah koruduğunu buyurduğuna göre demek öyle bir şey olamaz. O zaman biz ne yapacağız? Kur'an-ı Kerim'den yola çıkacağız. Kur'an-ı Kerim'de dediğim gibi üstünlük takvaya bağlıdır. Yani herkes samimi bir şekilde iyilik, güzellik yapması lazım. Allah'a dua etmesi lazım, e, salat etmesi lazım, o yolda yürümesi lazım, namazını kılması lazım, zekatını vermesi lazım, yani bileyim orucunu tutması lazım, insanlığa faydalı olması lazım, temiz olması lazım, ortalığı temizlemesi lazım, doğamızı temiz tutmamız lazım. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de de şu da vardır, e, tüm yeryüzü mabettir. Yani bir camiye sıkıştırılamaz. Cami Allah'ın evi değildir. O söz bir tek aslında e, Kabe için geçerli, orası için geçiyor. Şimdi aklıma gelmedi tam geçtiği yer ama. E, orası için geçerli ama camiler için öyle bir şey geçmiyor. Zaten camiler Peygamberimiz zamanında toplantı yeridir. Toplantı yeri, sosyal alan, insanlara yardım edilen, konuşulan, e, sorunlar çözülen bir yerdir. Ve aynı zamanda namaz da kılınır, Kur'an-ı Kerim de okunur, ayetler öğrenilir, sohbet edilir, dersler verilir. Yani bugünkü gibi sadece beş vakit namazın kılındığı bir yer değildir. Çünkü namaz her yerde kılınır. Şimdi buradan e, ırkçılığa gelelim. Irkçılık ne dedik şimdi biz? Irkçılık kendini üstün görmektir. Mesela Adolf Hitler'in yaptığı gibi. Veyahut yine bir, bir değişik bir ırkçılık benim gözümde dinciliktir. O da nedir? Mesela bizim Sünnilerin yaptığıdır. Sünniler ne yapıyor? Bizim inandığımız gibi inanmayan herkes kötüdür, kafirdir diyorlar. Mesela bugün Kuran meallerinin topla, topla, toparlantı, toplanılması isteniyor. Neden? Çünkü farklı yorumlar istenmiyor. Hep biz atıyorum bizim Diyanet ne ortaya koyduysa ona inanılması isteniyor. İşte bu da dinciliktir. E bu da ırkçılıktır. Nasıl ki bu ırkçı benim gibi olmayan herkes kötü diyorsa bu da benim gibi inanmayan herkes kötü diyor. Yani bu ikisi de beraber faşistliktir benim gözümde. Zaten ilk ırkçı kimdir? İblistir. Ve iblis e, kendini üstün görmüştür. İşte kendini üstün, üstün görmek, ben daha iyiyim, daha e, şeyim demek bu yanlıştır. Ama Kur'an-ı Kerim'de hak etmek vardır. Bir şey hak ederseniz Allah size verir. Allah hak edene hak ettiğini verir. Allah'ın adaleti öyledir ki adalet, adalet terazisi ne bilim fazla ne bir milim eksik tartmaz. Herkese ne hak ediyorsa onu verir. Ama bakın kötülere milim fazla vermez. Ne hak ediyorsa onu verir. Ama iyilere Allah kat kat fazlasını verir. Yani siz bir şeyi hak ettiğiniz mi? Siz bir şeyi gerçek anlamda işten başardığınız zaman, samimi bir şekilde tam da Yüce Rabbimizin istediği gibi mümin bir insan olduğunuz zaman Allah size daha da fazlasını veriyor. Verir de.
Çünkü bunu hak ediyorsunuz. O yüzden milliyetçilik ailesini sevmektir, ailesine sahip çıkmaktır. Bu küçük aileden başlar. Daha büyük sülaleye kadar gelir. Ondan sonra bütün bir millete gelir. Bütün bir millet olarak ailene sahip çıkmak milliyetçiliktir. Onları üst, üstün görmek değil budur bu ama bu. Nedir bu? Dost doğru yaşayıp bütün bu milletini o dost doğru yol, yolda tutmaya çalışmaktır. Hep beraber Allah'ın davasına hizmet etmek istemektir. Ve siz bunu yaparken başka milletlere örnek olursunuz. Zaten Allah bizi milletlere ayırması nedeninin bu olduğunu söylüyor Kur'an-ı Kerim'de. Neden? Güzellikte yarışalım birbirimizle. Bu yanılmıyorsam Müzzemmil suresi on üçüncü ayet olması lazımdı. Güzellikte yarışmamızı istiyor. Birbirimize örnek olmamızı istiyor. Yoksa Allah hepimizi tek bir kavim olarak da tutardı. Ama tek dilden, tek e, ligden kalktı, bizi fazlalıklara böldü, ayırdı birbirimizden ve milletlere ayırdı. İşte bunun olma nedeni aslında bu. Her, çünkü dünyamız büyük bizim için yeryüzü. Her yere dağıldı ve bunlar birbirine örnek olması lazım. Birbirine görüp güzellikte yarışması lazım. Yani ırkçılık üstünlüktür, yani kendini üstün görmektir ki diğerleri kötü görmektir. Milliyetçilik o değildir. Milliyetçilik kendinden olanı sevmektir ama başkasına da haksızlık yapmamaktır. Yani ön tarafta iki kişi kavga ediyorsa ben bir tanesi bendendir diye, ki bu dincilikte de var ne yazık ki. Irkçılıkta da var, dincilikte, dincilerde de var. Mesela orada iki kişi kavga ediyorsa o kendinden olanı direkt savunmaya geçer. Ama gerçek bir mümin ne yapması lazım? Önce kim haklı diye bakması lazım. Haklı olan karşı taraftaki ise ona sahip çıkması lazım. Çünkü kendindekine, kendinden olana haksız olduğu halde sahip çıktığı an zaten kendine ve kendi milletine yapar, en büyük kötülüğü yapar kendi ailesine. Çünkü Allah bu kez bize hak, hak etmediğimiz için güzel bir şey vermez. Yani siz ne kadar doğru işler yaparsanız zaten o kadar Allah'tan alıyorsunuz. Nasıl ki insanlara yardım etmek de öyle. Bir elin verdiğini öbür el bilmesin. Boşuna söylenmiyor. Yani insanlara yardım ettiğiniz zaman bir tek Allah'ın bilmesini umut ederek, yani gösteriş yapmadan zaten siz bunun fazla fazla Allah'tan geri alıyorsunuz. Yani siz mesela gidiyorsunuz, e, sadaka veriyorsunuz, birilerine yardım ediyorsunuz. Bu verdiğiniz Allah size zaten kat kat geri veriyor. Yani siz doğru bir şey yaptınız mı? Yani o anlamda orada mesela dedim ya, mesela bugün siyas siyasetten bakarsak bu benim partimden diyerek yalandan yere ona sahip çıkmak yerine hakkının, hakkın yanında durdunuz mu zaten sizin partiniz güçlenir. Zaten siz güçlenirsiniz. Devlet olarak mesela mesela Azerbaycan devleti bizim kardeşimiz diyoruz. Bir de atıyorum bir Afrika'dan başka bir devlet olsa, bizim Azerbaycan çok haksız olsa orada. Biz o haksız olduğu halde onlara sahip çıkarsak o bizim hiçbir şekilde bize fayda sağlamaz. Tam tersi Allah katında bize eksiklik yazar. Ama biz onlara gerçeği dediğimiz zaman, hatta kendimizden olana bunu gerçeği anlatıp da onu da belki de burada özüre, özür dilemesini sağlayarak barışı o anlamda geri getirdiğimiz zaman Allah katında bize bu üstünlük sağlar işte bu. Çünkü dedim ya, önemli olan takvadır. Yani önemli olan siz doğru bir şey yaptığınız zaman zaten Allah'tan onun şeyini alacaksınız. İşte bunu bildin mi ırk, ırkçılığın da ne kadar yanlış bir şey olduğunu anlarsınız. Çünkü ırkçılık, siz kendi kendinize bir gelin güvey oluyorsunuz. Ben üstünüm derken aslında hiçbir şey elde edemiyorsunuz. Çünkü Allah size yardım etmiyor. Tam tersi. Gittikçe felakete gidiyorsunuz. Ama dediğim gibi hakkı tanıyarak, sadece e, hakka taparak bunu yaptığınız zaman siz dost doğru olduğunuz mu zaten ister istemez kazanıyor, kazanıyorsunuz ve Allah size veriyor. Ve din gününden de, din gününün Sultanı Yüce Rabbimizin huzurunda hesap verirken de işte bu terazi ne bir milim fazla ne bir milim eksik tartmayacağı için takvalarımız, yaptığımız doğrular sayesinde Allah'ın izniyle kimimiz cennete, işte kimimiz de cehenneme hak edecek. Yüce Allah'ın verdiği karara e, ister istemez herkesin tam olarak iman etmesi lazım. Çünkü Allah dediğimiz gibi haksızlık yapmaz. Hiç kimse haksızlık yapmaz. O yüzden bizim içimiz rahat. E, milliyetçiliğe bu bakışla baktığınız zaman ne mutlu Türk'üm diyene de dersiniz. Türk bayrağını da her yere asarsınız. Tarihinizden dönüp övünürsünüz. Neden? Çünkü onu hep bunu dile getiriyorum. Çünkü bizim atalarımız tarihte hak ettiği için bir şeyleri başarmış ve bir yerlere gelmiş, bir yerlere geçmiş. E, hak ettiği için şimdi biz kalkıp bunları onlar onlarla övündüğümüz zaman bir yanlış yapmış olmayız. Ama sadece bunlarla övünüp de biz hiçbir şey üstüne koymazsak işte o yanlış olur. Ama bunları da görmezden gelirsek, ya başını yaparsam bunu ırkçılığa kaçar düşüncesiyle onları silersek o da yanlış olur. O yüzden her şeyi bir ölçü içerisinde hiçbir şekilde abartıya kaçmadan, ki her şeyin fazlası zarardır, normal bir şekilde yürümemiz lazım. O yüzden bu bakışına baktığımızda bugünkü İsrail'in de, bu Batı Hristiyan Siyonizminde, emperyalizminde çökmesi haktır. Buna da iman etmemiz lazım. Ha biz de bu çök, bunlarla beraber çökmememiz için dediğim gibi Kur'an'ın e, o tam o gösterdiği yolda, o çizgide yürümemiz lazım. Bu açıdan bakıldığında ırkçılık bambaşka, işte milliyetçilik bambaşka bir şeydir. Ve Kur'an-ı Kerim'in de evrenselliği böyle doğruluklara çıkıyor, kanıtlanmış oluyor. Yani Kur'an-ı Kerim'de o kadar çok şey anlatacak şey var ki aslında. Şimdi onlara teker teker değinmek mümkün değil. Ama Kur'an-ı Kerim'in gerçekten de tüm yeryüzüne, tüm insanlığa, yani evrensel olduğu bu mesajı geldiğinin kanıtı binlerce ayet, ayetinde gizli zaten. Bunları ama tabii samimi ve ön yargısız okumak lazım. Kimi e, agnostik, deist, ateist gibi ön yargılı değil. Onlar ön yargılı, saçma sapan bakışlarla bakarsanız Kur'an'ı zaten anlayamazsınız. Ve kimi de Kur'an'ı okuyorum ama anlayamıyorum diyenlere de ilk defa da zaten kimse anlayamaz. Okuyabildiğiniz kadar okuyun. Hatta artık bu çağda dinleyebiliyorsunuz YouTube'dan. YouTube'dan dinleyebildiğiniz kadar dinleyin. Ve göreceksiniz zamanla her yeni dinleyişte yeni bir şey kavrayacaksınız. Zaten Kur'an'ın mucizesi de budur. Ve kıyamete kadar da o yüzden hükmedecektir. Çünkü her çağ için ve herkes için geçerlidir. Ve zaten siz Kur'an-ı Kerim okurken şu an size vahiy olmuyormuş gibi okuyup şu anda o ayetleri hem tabii ki o dönemine göre de hem de şu anda size göre de etrafınıza bakarak yorumlayabilirsiniz. Ve size bu büyük mucizeler gösterir, yolunuza ışık olur.
Yolunuzu aydınlatır. Ve tam da bu bakışla baktığınız an zaten çoğu şeyi kavrarsınız ve Allah'ın izniyle de sırtınız yere gelmez. Görüşmek üzere. Başka bir videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.